Muhammedin seyyidil evveline vel ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya ashab-ı Resulullah, medet ya meşayina, destur ya Mevlana Şeyh Nazım el Hakkani medet. Destur ya Mevlana Şeyh Mehmet Adil el Hakkani medet. Tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. Allah Celle Celaluhu meclisimizi mübarek eylesin.
Amin.
Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu ne kadar şükretsek az, ne kadar hamd etsek, hamdü senalar etsek, onun ismini yüceltmeye çalışsak da az gelir. Biz elhamdülillah Beraat gecesine ulaştırdı. İnşallah Rabbim Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı nasip eylesin.
Amin.
Beraat gecesi kurtuluşumuz olsun inşallah. Cehennemlik amellerden kurtulduğumuz gün olsun. Cennetlik amellerle nefsimizi süslediğimiz gün olsun inşallah. Bu Beraat günü Levh-i Mahfuz'un Levh-i Mahfuz'un yazıldığı gün. Duaların icabet edildiği, duaların yedi gök semaya ulaştığı gün elhamdülillah. Bugün yapılan dualar Allah Celle Celaluhu'nun katında makbul. Bugün kampanya günündeyiz elhamdülillah. Bu kampanya gününde inşallah iyi değerlendirelim. Nasıl dünyalık böyle kampanyalar olduğu zaman bütün paranızı harcayıp stok yapıyorsunuz, A V M'lere koşuyorsunuz ucuz fiyat diye. Burada da inşallah manevi olarak keseleri doldurmak için <clears throat> biraz az uyuyalım. Gece ibadetlerimize, gündüz orucumuza inşallah dikkat edelim. Mümin kul her halinde üç şeye dikkat etmesi lazım. Bak her zaman bu üç şey bizle beraber yürümesi lazım. Yani kalbimizde, amel, yani kalp ve azalarımızda devamlı olarak bu üç tane şeye dikkat etmemiz lazım. Birisi emirlere itaat, ikincisi yasaklanan şeylerden sakınmak, yasaklanan şeyleri terk etmek. Üçüncüsü de kadere rıza. Bak neymiş? Birincisi emredilen şeylere itaat. İkincisi neyhedilen şeyleri terk etmek, yani yasaklanan şeyleri terk etmek. Üçüncüsü de kadere rıza. Mümin kul, yani iman etmiş bir kulda bunlardan bir tanesi senin her halinde eksik olmaması lazım. Yani her halinde, her zaman bu üç tane şeyle yürüyeceksin. Emirlere itaat, yasaklardan sakınmak ve kadere rıza. Bu üçünü sen yanında tutmaya çalıştığın, gayret ettiğin sürece inşallah sadık kullardan olursun. Bu üç tane şey çok önemli. Emirlere itaat etmek ne demek?
Kimin emirlerine itaat edeceksin? Allah ve Resulünün emirlerine itaat edeceksin. Müminin iman ettiysen, Müslümanım diyorsan emir alacağın merci Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu. Bunlara dikkat ettiğin sürece inşallah dikkatli olursun. Çünkü çalışıyorsun. Çalıştığın yerde kurallar var. Ne yapman lazım? Allah Celle Celaluhu ne etmiş? Dürüst esnaflık yapacaksın. Devlet memurusun. Dürüst memurluk yapacaksın. Aldığın paranın hakkını vereceksin. Orada mesela çoklara dikkat etmez. Kafana göre senin sana verilen bazı eşyalar var. Eşyaları kafana göre kullanabilir misin? Kullanamazsın. Çünkü orada yüz milyon adamın hakkı var. Devlet memurlarından bahsediyorum. Kalem kullanıyorsun. Kağıt kullanıyorsun. İsraf edemezsin kafana göre. Kullanabilecek her türlü her şeyini kullanman lazım. Anlaşman var. Ona göre para alıyorsun. Esnaflıkta kusurlu mal satarken söylemek zorundasın. Anlatacaksın. Şimdi bu ne? Emirlere itaat oluyor. Daha ciddi düşünmeye başlarsan edeben, mesela dersin ki edebimi koruyayım. Her işimde besmele çekeyim. Düşünsene adam emre itaat edeceğim diye ne yapar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış diye hareket etmeye başlar. Der ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem besmelesiz iş yapmamış, ben de yapmayayım. Bu da bir emre itaat olur. Edebi korumak olur. Başka ne var? İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete böyle girmiş. Banyoya böyle girmiş. Tuvaletten böyle çıkmış. İşte yatarken bunları okumuş. İşte sürekli tövbe istiğfar çekermiş. Allah'ın ismini zikredermiş. Bu adım adım seni buralara getirecek. Bak, emirlere itaat. Anlıyor musun? Çünkü Allah ve Resulüne itaat edeyim dersen ve aklında daima bu meşguliyet olursa. Ben şimdi gidiyorum. Bu üç şeyi de yanıma aldım. Giderken kafamı kaldırdım. Çirkin şeyler gördüm. Kafanı indireceksin. Çünkü neydi? Yasaklardan sakınmak var. Dikkat edeceksin. Ne var? İşte haramlardan bu şekilde mesela dünyalık nimetlere meyletmemek için mesela daha yüksekteki şeylere bakmamak lazım. Peygamber edebidir. Ne diyor? Siz diyor dünyalık manada yüksektekine bakmayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Yani senin kötü bir araban varsa iyi olan ara- arabası olana bakma. Dünyalık manada hep alttakine bak. Neye bak? Arabası olmayana bak. Veya daha kötü arabası olana bak ki haline şükret. Bu peygamber edebidir. Ve bize tavsiyesidir. İşte ne istiyorsun? Güzel kıyafetli birisini gördün.
Hiç kıyafeti olmayana bak. Veya daha kötü kıyafeti olana bak ki haline şükredesin. Ne oldu? Bak bu şekilde sen edeplenirsin. Üçüncüsü neydi? Kadere rıza göstermek. E şimdi gidiyorsun üşümeye başladın mesela. İnce giyinmişsin. Giderken niye üşümüyor ben? Of ya üşüdüm gibi isyan kelimelerini kullanmaktansa Ya Rabbel Alemin işte günahlarımıza kefaret eyle. Bizleri işte inşallah daha dikkatli olan kullarından eyle gibi dua edebilirsin. Veya Ya Rabbel Alemin elhamdülillah diyebilirsin. Yani kadere rıza göstermek, bulunduğun halden memnun olmaya çalışmak. Çünkü unutma ki başına gelen her şey Allah'ın izniyle olur. Buna bakacaksın. Yani bu üç şeyi tutan insan, insan kendi nefsini terbiye etmeye, kendi nefsini toparlamaya kuvvet bulur inşallah. Rabbim muvaffak eylesin, böyle güzel amellerle bize hemhal eylesin. Emirlere itaat büyük iştir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi diyor Allah'a farz ibadetlerle yaklaştığı kadar hiçbir şeyle yaklaşmaz. Yani en büyük adımlarımız, en büyük sofra farz ibadetlerdedir. Ondan sonra müekket, sonra vacipler gelir, sonra müekket sünnetler gelir. Şimdi mesela bugün Beraat gecesi ya. Gecemi tamamen ihya edecek kuvveti çok azdır insanların. Gece uykusu gelir yatar. Peki gecemi nasıl tam ihya edebilirim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim diyor yatsını namazını cemaatle kılarsa gecesinin yarısını ihya etmiş gibidir. Kim diyor sabah namazını cemaatle kılarsa diğer yarısında ihya etmiş gibi olur. Tam manasıyla sabah ve yatsıyı kılarsan geceni tam manasıyla ihya etmiş gibi olursun diyor. Mesela bak. E sen şimdi müekket sünneti tuttun, ne kazandın? Teheccüd namaz kılan adam gibi bir hal kazandın. Ha üstüne bir teheccüd kılarsan daha faziletli olur. Gecenin tamamını ihya etmek bu şekilde yapabilirsin mesela. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından diğer faziletli amelleri alabilirsin. İnşallah bu şekilde kendimize telkin edelim. Kendi kendimize bunu anlatalım. Kulun kendine anlatması garip geliyor insanlara. Ben kendime bunu hatırlatacağım. Sana birisi hatırlatmazsa sen kendine nasıl hatırlatacaksın böyle şeyleri? Tedbir alacaksın. Tesbihi elinden düşürmeyeceksin. Tesbih bulunacak yanında. Bu tesbihi niye aldıydım? Yuva otuz üçlü tesbih demiyor. Şöyle büyük tesbihlerden alın ki Allah'ı hatırlayın.
Yani şöyle büyük tesbihler var ya, yüzlü, iki yüzlü veya. Kimin boynuna doluyor. Boynunu dolayıp gezenler de var yani. <laughs> Hatırlamak için. Yani Allah'ı hatırlatacak şeyleri hayatınızda arttırmaya çalışın. Ya gidin salih bir arkadaş bulun, Allah'ı hatırlatsın. Güzel insanlarla arkadaşlık edin, Allah'ı hatırlatsın. Sen bunları yapmazsan ne olacak? Zaten dünya seni şeytanın kucağına çekmeye çalışıyor şu an. Sen iyi arkadaşlar bulmazsan, eline tesbih alıp çekmezsen, Allah'ı hatırlatacak yolları aramazsan, çok yollar var şimdi. Hayatımız kolay bizim. Telefonu açıyorsun, telefondan video izleyebilirsin. Hatırlatır sana, Allah'ı hatırlatacak şeyler izleyebilirsin. İşte dediğimiz gibi en kolayından bir tesbih taşıyabilirsin yanında mesela yüzlük. Bunu niye koyduydum cebime? Bir alayım, Subhanallah diyeyim, Elhamdülillah diyeyim. Allah Celle Celaluhu tefekkür edeyim. Şimdi insan hakikaten Rabbimin rızasını ararken, Allah'ı zikrederken bir bakmışsın Allah Allah derken dünyayı istiyorum. Yani insan Allah Allah derken Rabbini istemesi lazımken biz dünyayı istiyoruz maalesef. Kalbimizi iyi okuduğumuz zaman bakıyoruz ki biri evlenmek istiyor. Biri rızık istiyor. Yani borçlarının kapanmasını istiyor. Biri işte bulunduğu halden kurtulmak istiyor. Halbuki ne dedik bak, üç maddeden biri kadere rızaydı. Demek ki bak kadere rızada bir edep var. Rıza gösterirsen sen ne olacak? Şimdi Allah Celle Celaluhu sana bir musibet vermiş. Diyelim ki fakirlik vermiş sana. Musibet gibi görüyoruz yani biz. Öyle diyeyim yani. Fakirliği musibet gibi gören bir zatın gözünden bakalım. Bir musibet vermiş bize, fakirlik olsun. Bu fakirliği kaldırdığı zaman ne olacak? Sen belki azacaksın. Belki de şu olacak. Rahata erdiğin zaman Allah'ı zikretmeyi bırakacaksın. Öyle değil mi? Öyle olanlar yok mu? Var. Adam parayı buluyor. O kadar çok istiyor ki Allah'ım beni zengin et, zengin et, bana para ver, para ver, para ver, para ver diye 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 Allah Celle Celaluhu duasını kabul ediyor. Ve adam halbuki kendi belasını istemiş oluyor. Çünkü kulu için en büyük musibet Allah'ı zikretmemektir. Bak böyle bakacaksın. Benim için en büyük musibet Rabbimin huzuruna çıkamamaktır. Beni unutturan dünyalıktır benim için en büyük musibet. Bak Allah'ı unutturan dünyalık bizim için en büyük musibettir. Unutma. Sen dünyalığı istiyorsun ama seni Rabbin unutturuyorsa bu neye yaradı? Sana bu dünyada bela olmaktan başka bir şeye yaramadı. Diyelim şimdi cenneti istiyorsun ya. Mesela bak biraz daha derin bir noktaya parmak basalım. Cenneti istiyoruz.
Cennete ister, cennete isterken oradaki rahatlığı istiyorsun. Mesela üstünde bir hastalık var. Ya Rabbi bizi cennetine al da şu hastalıktan kurtulalım diyorsun mesela. Allah Celle Celaluhu senden dünyadan gitmeden bu hastalığı aldı diyelim. Bakmışsın cenneti istemeyi bırakmışsın. Çünkü insanoğlu o kadar nankördür ki üzerindeki o nimet eksikliği bitirdiği zaman Allah Celle Celaluhu cennete istemeyi bırakıyor. Cennete istemek caizdir. Cennetten ne istiyorsun? Ya Rabbi hiç kış olmasın, hep gündüz olsun. Ya şey olsun. Hep rahat bir hava var mesela orada. Hiç böyle ne sıcak var ne soğuk. Sen diyorsun ki yazın, ya Rabbi şu sıcak soğuk artık bitsin, bana bir şey ver. Rahatlık ver. Allah Celle Celaluhu sana öyle bir zenginlik veriyor ki soğuk sıcak hiç hissetmiyor. Niye? Adam yazın klimaya arabaya biniyor. Evi de klimalı. Her yerde serin. Öyle bir ev vermiş, her yeri gölge. Bahçe vermiş, her yeri gölge. Düşün. E şimdi cennetten bunu da istemeye bırakırsın sen. Çünkü gaflete düşer insan. Nimetler açıldıkça gaflet perdesi açılır. Nimetleri kısıyor ki biraz beni zikredin. İsmini anın, cennetimi isteyin. Bu dünyada rahatlığın olmadığının farkına varın. Sana bütün rahatlıkları verse Allah muhafaza buyursun Firavun gibi olacağız. İşte o yüzden burada değineceğim nokta, hani büyükler diyor ya, ahiretten de zühdedin. Ahiretten de, ahiretlik nimetlerden de sıyrılın. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun zatını isteyin. Çünkü cennetlik nimetlerin numuneleri burada var. Sana verildikçe cenneti istemekten vazgeçeceksin. Ameller zor gelecek. Anladın mı? Ameller zor gelecek. Neden? Çünkü bu dünyada onu biraz tattın. Nefis peşin olana zaten çok sever yani peşin olduğu bir şey. Ha geldi, rahatlık bulduk. Güzellik bulduk. Bütün işleri bu dünyada kaptığın zaman rahatlığı zaten ahirette isteyecek bir şey bulamadığından namazlar ağır geliyor. Çünkü hedefi buldum artık diyorsun maalesef. O yüzden her şeyin hayırlısını istemek önemli. Hayırlısı dediğimizde insanımız gene burada maalesef şaşırıyoruz. Hayırlı bir işi istediğimiz zaman hayırlı olan kendi nefsinin istediği sanıyor. Bak, kendi nefsinin istediği hayırlı değildir. Ya Rabbi ben sana teslim oldum. Hayırlısı neyse senin bildiğindir. Senin vereceğine razı olmak istiyorum. Senin gönderdiğin benim için hayırlıdır deyip Allah'a teslim olmak mesele. Ama biz kendi nefsimizin istediğini hayırlı sanıyoruz.
İşte bir iş var mesela, bir iş olacak. Hayırlısıyla olsun mesela. Demiyoruz ki ya Rabbi hayırlısıyla sen hayırlıysa ver ya Rabbi. Hayırlı değilse uzak et diyecek nefis kuvveti yok bizde. Çünkü bir milyon para kazanacaksın. Misal veya iki milyon daha büyük beş milyon para kazanacaksın. Ya Rabbi inşallah olur diyor. Ama hayırlısıyla o hayırlısıysa olsun, hayırlı değilse olmasın ya Rabbi demek biraz yürek isteyen bir mevzu. Çünkü nefse ağır geliyor. İnsanın nefsi o parayı çekiyor ve onun kendisi için hayırlı olup olmadığını bilmiyor. Bilmeden istiyor sürekli. O yüzden Allah Celle Celaluhu'den her zaman hayırlısını istiyoruz. Bu Beraat gecesinde de inşallah Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Bizlere güzel ahlak nasip eylesin. Kadere rıza, emirlere itaat etmek ve <clears throat> çirkin işlerden sakınmak aslında güzel ahlaktır. Çünkü sen çirkin işlerden sakındığın zaman neyden sakınmış oluyorsun? Gıybetten sakınmış oluyorsun kardeşim. Gıybeti terk ediyorsun. Gıybeti terk ediyorsun. Düşün şimdi. Burada bir gıybet yaptı adam. Allah muhafaza buyursun. Yanındaki bir kişide de söz taşıma hastalığı var. Buradaki gıybeti aldı, arkadaşını taşıdı. Bak. Şimdi eğer o kişi kalbine, ameline dikkat edip emir, emirlere itaat etmem lazım. Bak kendine sürekli böyle telkin veriyorsun. Düşünsene. Emirlere itaat etmem lazım. Çirkin işlerden kendimi, yani neyhedilen şeyleri terk etmem lazım. Kadere rıza göstermem lazım deseydi. Buradaki adam gıybet yapabilir miydi? Gıybet yapan adam hadi o atladı. Diğer adam söz taşıyabilir miydi? Bak bugün diyor söz, söz taşıyanların işesi kabul olmaz diyor. Duası. Zinada ısrarcı olanların duası kabul olmaz diyor. Sılah-ı rahimi kesenlerin duası kabul olmaz diyor. Bugün. Mesela. Yani önemli meseleler. İnşallah bu üç meseleye çok dikkat gösterelim. Önem gösterelim. Güzel ahlaklı olmaya gayret edelim. Güzel ahlak en güzel şekilde İslamiyet'te bulunuyor. Emirlere itaat güzel ahlaktır. Emirle çirkin işlerden uzak kalmak güzel ahlaktır. Kadere rıza göstermek güzel ahlaktır. Elhamdülillah. İşte o yüzden müjde vardır yani. Ahir zamanda ahlakını güzelleştiren kişinin çok amel yapmasına gerek yoktur diye. Ahlakı güzel olan çok amelden hayırlıdır mesela. Çünkü bize çok amelin ulaştıracağı mertebe güzel ahlaktır.
Çok amel seni güzel ahlaka ulaştırmak için. Yani fıtratına, özüne döndürmek içindir yani elhamdülillah. Rabbim Celle Celaluhu muvaffak eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Bizlere hidayet yollarını kolaylaştırsın. Bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin.
Amin.
Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam manasıyla ittiba edebilmeyi ve ona komşu olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ahlakımızı güzelleştirsin. Bütün cennetlik amelleri bizim nefsimizde toplasın Rabbim.
Amin.
Cehennemlik amellerden bizi uzak eylesin Rabbim.
Amin.
Var mı sorusu olan?
Yok.
Tamam. İlâ şerefin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve ilâ ervâl enbiyâi vel murselîn ve hudemâ şerâfihim ve ilâ emmetil erbâ ve ilâ meşâni fitterî nakşibendiyetil âliye. Hasıta ilâ ruhi mümterî gavsıl alî gıcı şabatin nakşibend Muhammed ve İsri Buhari Hazreti Üstazını Abdülhalik el-Gücdüvani Şeyhine Şeyh Abdullah Fazıl Dağıştani Şeyh Muhammed Nazım el Hakkani Şeyh Muhammed Adil Rabbani ve sair saadatına Sıddıkîn el Fatiha. Allah razı olsun. Ya Rabbi. Kaç dakika?